Bugünkü konumuz Osmanlı Sultanı Kanuni Sultan Süleyman'ın dünyaca ünlü bir ressamın fırçalarına konu olmasıdır. 16. yüzyılın en büyük Venedikli ressamı, rengin ve ışığın ustası Tiziano Vecellio. Onun en büyük özelliği sadece dini hikayeler değil, aynı zamanda siyaseti de aynı tuvalde buluşturmasıdır. 1543 yılında Ecce Homo tablosu İncil'den bir sahneyi gösterir. Roma Valisi Pilatus işkence görmüş olan İsa'yı halka gösterir ve der ki: "Ecce Homo, işte insan." Tablonun gücü sadece bu dini sahneden gelmez. Tiziano kalabalığın arasına dönemin hükümdarlarını gizlemiştir. Eser aynı zamanda bir güçler göstergesidir. Bakın dikkatlice. İşte Osmanlı Padişahı Kanuni Sultan Süleyman. Avrupa'da Muhteşem Süleyman diye anlatılıyordu. Adeta Avrupa'nın korkulu rüyasıydı. Tiziano onu kalabalığın ortasında güç ve otoritenin simgesi olarak resmetmişti. Bir yanda dikenli tacıyla sessiz duran İsa, diğer yanda hırsı, kudreti, öfkeyi simgeleyen liderler. Ecce Homo bu yüzden sadece bir İncil sahnesi değildi. Aynı zamanda bir manifestodur. Tiziano'nun Ecce Homo'su sadece bir sanat eseri değildi. İnsana, güce ve tarihe tutulan bir aynaydı aslında.